Herkese Gusto Catering'den selam. Nasılsınız? Bugün birlikte Gusto'da en çok sattığımız ve bana D M'den en çok sorduğunuz salatalardan biri olan patates salatasını yapıyorum. Öncelikle patatesleri güzelce yıkıyorum. Çünkü kabuklarıyla birlikte haşlayacağım. İkiye kesiyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Patatesler kaynayınca hemen altını kısıyorum ve ben de o sırada sosu yapmaya geçiyorum. Eşit miktarda mayonez ve hardal kullanıyorum. Zeytinyağı, limon suyu, beyaz şarap sirkesi, tuz ve karabiber ekliyorum. Göreceksiniz cıvık bir sos olacak ama hiç merak etmeyin, patatesler o sosu tamamen çekecekler. Patatesleri kontrol ediyorum ve çataldan düşüyorsa olmuş demektir. Onları da hemen süzüp ılınmaya bırakıyorum. Bu sırada ben yeşillikleri doğruyorum. Gusto'da satışını yaparken maydanoz, dereotu ve roka kullanıyordum ama burada iceberg de ekledim. Ayrıca dereotu yoktu elimde. O yüzden olan yeşillikleri kullanıyorum. Her şekilde çok lezzetli oluyor. Turşu ekliyorum. Tabii ki Gusto'da kendi yaptığım turşuları ekliyordum. Burada hazır turşu aldım. Şu an elimde kendi yaptığım bir turşu yok ama bu sene burada da kurmayı düşünüyorum. Bakalım istediğim gibi bulabilirsem. Ilınan patatesleri doğruyorum. Ilıklar, bakın soğuk değiller kesinlikle. Ve onları sosun içine katıyorum. Kenara alıp bekletiyorum. Sosu güzelce çekiyorlar. Ben burada kırmızı soğanlarımı doğruyorum. Mutlaka kırmızı soğan koyuyorum ya da kırmızı soğan turşusu koyuyorum. Bir ara onun tarifini de çekerim, eğer isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Burada güzelce harmanlıyorum. Yeşillikler tat kontrol yapıyorum. Biraz daha tuz ekliyorum ve bize afiyet olsun.